İş olmayınca direkt buraya geliyorum.
Nefes almaya kaçarsınız.
Ha, aynen. Hava alayım. Bir de burada telefon ediyorum işte ben buradayım böyle hep <laughs> hava atıyorum.
Harika oldu.
Bayağı güzel. Burada oturup kahve falan içeriz.
Hem tarihi hem de güzel manzarasıyla İstanbul'un en önemli noktalarından biri olan Sarayburnu Parkı atıl durumda olduğu için uzun zamandır kullanılamıyordu. Şimdi baştan aşağı yenilenen park eski hayat dolu günlerine geri döndü.
bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri ben buralardayım. Değişik geldi. Burayı eski halini bildiğim için burayı da acaba yanlış mı gördüm?
Nasıl olmuş sizce?
Çok muhteşem olmuş.
Çok kerbela bir yerdi. Şu anda gayet güzel. Oturabiliyorlar, rahatlıkla manzara seyredebiliyorlar.
Eski halini biliyoruz yani burası çöplük gibi bir şeydi. Şu anda çok güzel oldu. Ellerine sağlık herkese.
Bu hali şimdi daha güzel. Eskisinden daha güzel olmuş.
Ben tesadüf olarak öyle iniyordum. Baktım ki insanlar yürüyor. Ben de indim. Çok beğendim. Çok güzel.
Güzel değildi ama şimdi daha da güzel oldu. Hele bilhassa Atatürk'ün olduğu yer süper.
Yani güzel bir şey yapmışlar. Hoşumuza da gitti açıkçası. Yani iki gündür üst üste geliyoruz zaten. Bakalım bu hafta tekrar geleceğiz sanırım.
Denize bakarlar, rahat insanlar akşam da gelir. Işıklandırma da yapmışlar galiba. Güzel, beğendik.
Projenin ikinci etabı da tamamlandığında parkın hemen yanında bulunan Arkeopark'ta ziyarete açılacak.
Çok güzel olur. İnsanlar gezer, görür.
on altı milyon için çalışıyoruz.